O zaman eşini arayalım mı?
Tabii arayalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
İlişki testine geldi sıra. İstiyorum ki altını vereyim. Haftaya altın vererek başlayayım.
Evet.
Haftanın ilk gününde Tuğçe sevgili eşi Ahmet'le birbirini ne kadar tanıyor? Arar mısın lütfen?
Tabii.
Alo.
Alo.
Aşkım, müsait miydin?
Müsaitim hayatım.
Ezgi Hanım'a veriyorum telefonu ilişki testi için.
Tamam.
Kocam diye kaydetmiş, kırmızı kalbini de koymuş. Ahmet damat nasılsın?
Sağ olun Ezgi Hanım, siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ediyorum. Biliyorsun ki programımızda ilişki testimiz var. Soruları soracağım.
Evet.
Lütfen hemen cevap verme. Telefonu sessize alacağım. İlk cevabı sevgili eşin Tuğçe'den alacağım. Sonra senden alacağım. Anlaştık mı?
Anlaştık, tamamdır.
Hazır mısın? Bir moral alkışı gelsin Ahmet'le Tuğçe'ye. İlk sorum geliyor. Tuğçe'cim, eşin Ahmet ile tanışma hikayeniz bir film olsa adı ne olurdu? A. Aşk tesadüfleri sever. B. Devlerin aşkı. C. Romantik komedi.
B. Devlerin aşkı demek istiyorum ben.
Bakalım Ahmet ne diyor? Umarım aynı cevabı verir.
Olmayabilir belki bu soru için.
Senin cevabın ne olur Ahmet?
A. Aşk tesadüfleri sever.
Ama bence de tanışma hikayenize uyuyor gibi.
Aslında tesadüf değil ki Ezgi Hanım.
Düğünde karşılaştınız, bakışmaya başladınız. Değil mi Ahmet?
Aa!
Aynen, aslında tam uyuyor bence.
Aslında ben yanlış cevap verdim. O doğru cevap verdi, evet.
Katıldı sana bak. Ahmet gördün mü?
Sağ olsun.
Kocam bilir dedi. Ay maalesef ilk soru olmadı ama şansınız devam ediyor.
Eşini kırmak istemedi.
Diğer sorumu soruyorum. Tuğçe, Ahmet'in sana aldığı tek taş sahte çıksa ne yaparsın? A. Bozulurum ama belli etmem. B. Kızarım ve takmam. C. Hiç sorun etmem.
Hiç sorun etmem Ezgi Hanım. Olabilir.
Güldü. Bu senin
Olabilir yani.
Kendisi de inanmadı.
inandığın cevap mı yoksa eşinin vereceği cevap mı?
Ya ben de sorun etmem. O da bu şekilde cevap vereceğini düşünüyorum.
Cevabın ne olur Ahmet?
B. Kızar.
Aa!
Olmadı, sorun etmem dedi. Bana da samimi gelmedi Ahmet. Katılıyorum sana. Bence kızar yani.
Neden? Yok, kızmam Ezgi Hanım. Neden kızayım?
Kızar vallahi kızar.
Kızmam aşkım. Neden öyle dedin?
Ben kızacağını düşündüğüm için
Yok, düşünme öyle şeyler.
<laughs> O zaman devam edelim.
Ne?
Ahmet'in eli aşağıdakilerden hangisinde sıkıdır? A. Taksi ücreti. B. Otopark ücreti. C. Ev dışında yemek yeme.
Ev dışında yemek yeme demek istiyorum.
Sen yumurta kırsan güzel hayatım.
Evet. O şekilde der diye düşünüyorum ama buna da yanlış cevap verebilir.
Diyenlerden.
Neden bu şekilde yaptı bilmiyorum. Çok yanılttı beni şu an.
Hangisinde elin sıkı Ahmet?
taksi ücretinde.
Hay Allah.
Yok biz başka bir Ahmet'le mi görüşüyoruz?
Evet, ben de tanıyamıyorum şu anda kocamı gerçekten.
Ay hep farklı cevap veriyorsunuz Ahmet, olmaz böyle.
Hani benim yemeklerimi çok sever normalde ama neden bu şekilde söyledi aşkım?
Dışarıda yemek yeme dedi.
Ya yemek sonuçta onu kısıtlamam da taksi ücreti gereksiz gelir.
Tamam, öyle olsun.
Senin yemeklerini 6 gün yiyor zaten.
Kaybettik.
Bir gün de sen ye hazır yemek.
Aynen öyle.
Hı.
Diğer soruma geçiyorum. Ahmet'in şimdiki işinden önceki işi neydi? Ne iş yapıyor eşin?
Şu anda satış pazarlama şeklinde çalışıyor. Bir önceki işinde de bir avukatın yanında çalışıyordu. Buradan önceki işinde.
Şu anki işinden önce hangi işteydin Ahmet?
Hukuk bürosunda çalışıyordu.
Doğru, alkış.
Sonunda yani.
Bir alkış geldi. Aa, şaşırdın mı Ahmet?
Evet, şaşırdım 4 sorudan sonra.
Ay hakikaten. Diğer sorum. Balayında kaldığınız otelin oda numarası kaçtı?
Gerçekten bilmiyorum Ezgi Hanım. Yani üzerinden zaman geçti ve oda numarasını hiç aklımda tutan birisi değilim. Ama tahmin etmem gerekirse 17 demek istiyorum.
Hı hı.
<laughs> Öyle aklıma geldi.
Oda numaranız kaçtı hatırlıyor musun Ahmet?
Yok maalesef.
Ya da bilmiyorum da diyebilirdim, evet.
Yani ben de hatırlamıyorum. Evet. Ama bir şey söylesen. Salla bir şey.
312.
Aa. Tutturamadınız maalesef.
Olmadı. Diğer soruma geçiyorum. Eşinle ilk hangi şarkıda dans ettiniz?
Şarkının ismini bilmiyorum da tam olarak. Nakaratını biliyorum. Ta Uzak Yollardan diye bir şarkı.
Hı hı.
Onda dans etmiştik.
Kim söylüyor?
Kimin söylediğinden de emin değilim. Eski bir sanatçı söylüyor bunu.
Nilüfer. Bakalım kendisi hatırlayacak mı?
Olabilir belki.
Şarkıyı hatırlıyor musun Ahmet?
Yok hayır, şık yok muydu acaba?
Şık.
Ay, kaç tane şık koyacağım buraya? 1500 tane mi?
Ama hiçbirini duymadım ben. Sesiniz kesildi.
Yo yo, şık yoktu. Hangi şarkıda dans ettiniz diye sordum.
Diyor.
Çünkü o kadar çok şarkımız var ki bizim Türklere özgü.
Aynen, o kadar çok dans ettik ki.
Hangisi olacak şık koyamayız. İlk şarkınız hani özeldir ya, hatırlamazsan Tuğçe çok kızar ya.
Yok maalesef.
Aa.
O gün dans etmişler, bir daha hiç dans etmemişler. Mesela yıl dönümlerinizde falan o parçayı açıp böyle dans etmez misiniz?
Yok, pek dans etmeyiz Ezgi Hanım. Sadece düğünümüzde. Ve düğünlerde.
Oydu, ilkti ve sondu.
Yani düğünlere gidersek misafirliğe o şekilde.
Ay kızın da görsün çok güzel olur. Anne baba dans ediyor böyle. Benimkiler böyle seyrediyor.
<laughs> Evet.
Evet, arada şaşırtın çocukları. Anne baba dans etsin, mutlu anlar. Gerçekten bilinçaltına yerleşsin. Şarkılar için oynayın. Bu da olmadı.
Maalesef.
Çok kötü gidiyoruz.
Bitti.
Bitti sorularımız.
Gittiniz diyelim ona. Dış ses.
Ezgi Hanım, çiftimiz rekor kırdı. Tam 5 tane yanlış cevapları var.
Evet. Rekor kırdım. Bence bunun bir ödülü olmalı. <laughs>
Ödülü akşama eve ben getireceğim o zaman.
Tamam hayatım.
Ne istiyorsun söyle.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Akşama konuşacağız seninle bu testi.
Maydanoz getirebilir Ezgi Hanım. Biz maydanozlarını kullandık çünkü.
İyi günler.
Ahmet çok memnun kaldım. Maydanoz istiyor. Kısıra maydanozu yokmuş.
Hemen getiriyorum.
Ha sen maydanoz al gel kardeşim. İşin gücün rast gitsin. Selamlar.
Ay, sağ olun, size de kolay gelsin.
Hoşça kal. Güle güle, sağ olasın.
İyi günler.
Altını veremedim gene.
Çok üzüldüm şu an.
Ben de çok üzüldüm. Yanımda taşıyorum taşıyorum veremiyorum. Ama üzülmeyin. Büyük ödül 100.000 lira.
Evet.
Ezgi Hanım siz de üzülmeyin. Ben alacağım o altını.
Alın hayatım, hepiniz alın. Ben her hafta 5 tane alıyorum yanıma. Kim kazanırsa. Bazen hiç veremiyorum. Bazen bir gelinime, bazen iki gelinime, bazen de hepsine veriyorum. Büyük ödül 100.000 lira iddialı. Büyük bir para. Birçok altın alabilirsiniz. Birçok hayalinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ama öncesinde puanlama yapmaları gerekiyor biliyorsun.
Evet.
Bakalım gelinlerim Günün gelini Tuğçe'ye kaçar puan verecek? Sırada puanlama.